İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı milattan önceki yıllarda başlar, on birinci yüzyıla Türklerin İslamiyet'i kabul ettiği zamana kadar sürer. Bu dönemin milattan sonra sekizinci yüzyıla kadar olan bölümü sözlü edebiyat dönemidir. Türk Edebiyatı'nın gelişim evrelerini üç döneme ayırabiliriz. Bunlar İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, İslamiyet etkisindeki Türk Edebiyatı ve Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'dır. Yazıdan önce insanlar duygu ve düşüncelerini beden dili ve müzik eşliğinde sözlü ürünlerle ortaya koymuşlardır. Türk Edebiyatı'nda sözlü edebiyatın doğuşu dinsel temellere dayanır. Mitolojik dönemlerde başlayan sözlü edebiyat ürünleri kuşaktan kuşağa aktarılarak günümüze kadar gelmiştir. Sözlü edebiyatın geleneği ise şiire dayanır. İslamiyet öncesi Türk şiirini ana hatlarıyla ele alırsak, bu dönemde sığır, şölen, yuğ gibi törenlerde saygın ve kutsal bir kişiliğe sahip olan ozanlar kopuz çalarak koşuklar, türküler ve sagular söylemiştir. Bu dönemde şiir, müzik ve din iç içedir. Yine bu dönemdeki sözlü edebiyat ürünlerinin yazıya geçirilmesi çok sonraları olmuştur. Kullanılan Türkçe saf, katışıksız ve özgündür. Anlatımda akıcılık, içtenlik vardır. İslamiyet öncesi Türk şiirinin biçim özellikleri ise şöyledir. Hece ölçüsüyle yazılmıştır. Kafiye önemlidir. Bazen dize sonunda, bazen de dize başında kullanılmıştır. Yedili, sekizli ve on birli hece ölçüsü kalıpları kullanılmıştır. Çoğunlukla yarım uyak kullanılmış. Her dörtlüğün ilk üç dizesi kendi aralarında, dördüncü dizeler ise birbiriyle uyumlu söylenmiştir. Nazım birimi dörtlüktür. Dönemin başlıca edebiyat ürünleri koşuk, sagu, sav ve destanlardır. Duru bir Türkçe kullanılmıştır. Genellikle benzetme, kişiselleştirme, tenasüp sanatlarına yer verilmiştir. Şiirler ozanlar tarafından kopuz eşliğinde söylenmiştir. İslamiyet öncesi Türk şiirinin içerik özellikleri ise şöyledir. E, bu dönem ürünleri anonim özellikler taşırlar. O dönemin günlük yaşamını, doğal güzelliklerini doğal bir dille anlatırlar. Başlıca aşk, doğa, ölüm, dini inançlar ve olağanüstü olaylar gibi konular ele alınmıştır. Bu dönem şiirlerinde sanatsal bir amaç güdülenmemiştir. Genellikle şamanizm, manihaizm ve Budizm dinlerinin etkileri görülür.
Sagu, ölen kişinin ardından yapılan ve dini inanışlara dayanan Yu ismi verilen yas törenlerinde söylenen şiirlerdir. Bu dinsel tören sırasında söylenen sagularda kişinin değeri, yaptığı işler, geride kalanların duyduğu acılar dile getirilirdi. Saguların nazım birimi dörtlüktür. Şekil olarak koşuğa benzerler. Hece vezniyle söylenmişlerdir. Uyak düzeni A A A B, C C C B, D D D B şeklindedir. Ahengi sağlamak için yarım kafiye, redif, aliterasyon ve asonanslardan yararlanılmıştır. Koşuk, sığır adı verilen savaşları andıran dini av törenleri ile şölen ismi verilen dini törenlerde söylenen şiirlerdir. Şairler av esnasında avlarının bereketli olması için, av sonrasında da avda yapılan kahramanların, kahramanlıklarını anlatmak için şiirler söylerdi. Şölen yani kurban törenlerinde ise dinle ilgili şiirler söylenirdi. Bu şiirler kopuz eşliğinde söylenirdi. Bu törenlerde söylenen şiirlere koşuk denilirdi. Koşuklar genellikle yedili hece vezniyle ve dörtlükler halinde söylenirdi. Kafiye düzeni A A B, C C B, D D B şeklinde olup yarım uyak, redif ve asonanslardan yararlanılmıştır. Konu olarak ise doğa, güzellik, kahramanlık, sevgi, cesaret gibi temalar işlenmiştir. Destan, olay çevresinde gelişen metin örneği olan destanlarda ise genellikle savaş, göç, kıtlık gibi toplumu ilgilendiren tarihi olayların anlatıldığı şiirlerdir. Destanlar ozanlar tarafından söylenirdi. Daha sonraları dilden dile aktarılan bu eserler yazıya da aktarılmıştır. Savlar günümüzdeki atasözlerinin karşılığı olan hayat tecrübeleri ve öğütlere yer verilen kısa ve özlü sözlerdir. Savların çoğu manzum özellikleri göstermektedir. Uyak, redif, aliterasyon ve asonanslar gibi ahenk unsurları görülür. Genellikle Türklerin görüşlerini, geleneklerini, inançları, e, inançlarını dile getirir. Türk Edebiyatı'nın bilinen ilk yazılı metinleri günümüzden on üç asır önce oluşturulan Vezir Tonyukuk, Bilge Kağan ve Kültigin adına dikilen Orhun anıtlarıdır. Bu anıtlar Türkçenin yazılı en eski metinleri olarak bilinir. Göktürk alfabesi ile yazılmıştır. Anlatımında kullanılan içtenlik, akıcılık ve dil yönünden edebiyat eseri olarak kabul edilmişlerdir. onuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersinin diğer videolarını izlemek için ekrandaki oynatma listesine tıklayabilir, bizi blog ve Twitter'dan takip edebilirsiniz. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.